Zaten ben oraya gitmem.
Şu anda avukatlarımız ilgileniyor zaten.
Onları alacağım.
Buraya gelen
Biz burası
Tamam mı? Çocuklar şey yapmayın.
arkadaşları bekleyip öyle yürüyelim.
buradaki buradaki hep beraber kaldırım üzerinden o şeyi bozmadan, korteji bozmadan gideceğiz.
Avukatlarımız ilgileniyor. Önünüzde ben yürüyeceğim.
Biz önde yürüyeceğiz.
Önünüzde yürüyeceğim.
Onları biz alacağız. Onlar zarar görmez.
Ya orada bir şey yok merak etme.
Onlar bize emanet arkadaşlar. Onlar bize emanet. Onlar şu anda
Şu anda
O zaman hep
bütün avuk
7-8 tane avukat ilgileniyor onunla.
birlikte yürüyelim. Onları da getirin buraya.
Şey yapmayın.
Ne kadar kalacaklarını bilmiyoruz çünkü gözaltı süresini uzatıp 48 saat içeride
ya şu-
Tamam biz onları şey yapacağız.
biz
Yok.
tutabilirler ve onlar arkadaşımız
onları
Ya biz hemen
bizim.
onları onları ben alacağım.
ilgileneceğiz onunla.
Tamam şimdi gidip alalım hep birlikte yürüyelim.
Şimdi o arkadaşlar orada bizim
Neden hep ağzımızın tatlı kaçması modundasınız ben anlamıyorum. Burada insanlar direnmeye hazır.
ya arkadaşlar
Arkadaşlarımızı alıp gitmek istiyoruz.
arkadaşlar
Arkadaşlarınızı buraya getirin öyle yürüyelim.
bir saniye bir saniye bir saniye. Şu anda benim bütün partili ve baronun hukukçuları onların yanında.
Arkadaşlar bakın.
Şu anda onları o e şimdi onlara gitti onları alacak gelecek.
Tamam neden gelmiyorlar? Tamam biz onları bekliyoruz.
Tamam gelsinler öyle gideriz.
Onlar gelmeden yürümüyoruz.
Bekleriz.
Evet vaktimiz var biz bekleriz.
Tamam ben şimdi
Onlar gelmeden git.
Biz de orada ya şimdi bak ben bu yürüyüşü bu şeyi şey değil.
Çocuklar ama bu çözmeyeceğiz demiyoruz ki.
Onlar bana emanet diyorum.
Sizi bırak.
Onları ben alacağım getireceğim size.
Tamam getirin biz öyle yürüyelim diyoruz.
Geldikten sonra
Biz size karşı çıkmıyoruz.
Bizim vaktimiz var biz bekliyoruz. Acelemiz yok bekleriz.
Bizim vaktimiz var siz getirin biz onlar gelince hep birlikte yürüyelim diyoruz. Biz size karşı çıkmıyoruz ya da sizin karşınızda durmuyoruz.
Aynen öyle. Ya peki sizi şöyle bizim karşımızda biz zaten destek olmaya beraber sizinle
Bakın.
Evet biz de sizden destek istiyoruz.
destek olmaya beraber. Şimdi arkadaşlarınız ya ar, hepsi bak arkadaşlarınız arkadaşlarınız değil.
Arkadaşlarımızı getirin biz iyi olduklarını görelim. Hep beraber birlikte yürüyelim.